Eski bankacılardanım. 2011'de oğlum doğduktan sonra bankacılığa veda edip aslında ev hayatına başladım. Ama geriye daha dönersek kendimi bildim bileli hep el işleriyle uğraşıyorum. Anneliğimde hobi işlerine başlama noktam aslında keçe oldu. Keçeden anne bebek ürünleri, kapı süsleri yapıp internet üzerinden satışıma başlamıştım. Boyama hep içimde kalan, başlamak, yapmak istediğim hobi işleriydi. Ama eşimin işi dolayısıyla sürekli tayinci olmamız sebebiyle boyaları oradan oraya taşımak çok zor olduğu için hep bir noktada durdurdum ama son 3-4 senedir buna da dur diyemeyip evde denemeler yapmaya başladım. Daha sonra da Ece Aymer Craft House'da özel eğitime gittim. Yoğun programda benim asıl kırılma noktam burası oldu. Buradan sonra da eve taşımadım, atölyeye geldim, atölyemi açtım. Atölyemiz çok yeni ama ben kendimi çok uzun zamandır geliştirmeye çalışıyorum. Yani aslında 2-3 günde ya da 2-3 ayda kurulan bir atölye değil. Daha önce bana bir arkadaşım da yazmıştı ve çok hoşuma gitmişti. Uykusuz gecelerin yılların emeği var burada diye. Gerçekten çok uzun zaman emek verdim. Çok uzun süre kendimi geliştirmeye çalıştım. Çok uzun yılların hayaliydi ve bunu gerçekleştirebildim. Bu anlamda çok mutluyum. En çok zorlandığım yer aslında malzeme tedariğiydi. Küçük yerlerde malzeme bulmak çok zor. O kombini yapmak gerçekten zor. Yani polyesteri buluyorsunuz, istediğiniz ahşabı bulamıyorsunuz ya da renkleri ekran karşısından seçtiğinizde o ahşapta aslında o rengin uymadığını görüyorsunuz. Yani böyle bir yeri hayal ettim. Gidip ben böyle bir yerden malzeme almak isterdim. Nihayetinde hayalimi bu anlamda gerçekleştirdim. Burada ham malzeme satışımızla beraber polyester ve ahşap satışımız mevcut. Ürün skalamız genişliyor aslında. Sadece ahşap boyama olarak düşünülsün istemem ya da sadece çocuk atölyesi olarak da düşünülsün istemem. Burada insanların boş zamanında vakit geçirebilecekleri ya da bu kadınların günleri vardır. Sadece pasta börek yedikleri günleri geçirirler ama biz burada aslında ortamı yakalamak istiyoruz. Üreterek bir gün ortamı yaratmak istiyoruz burada. O anlamda hafta içi kurslar planlıyoruz. Hafta sonları da çok iyi bir tasarımcımız var. Şu an çocuklar için de planlarımız var. Kapı süsü etkinlikleri, boyama etkinlikleri, workshopları yapacağız. Yani benim büyük şehirlerde hep gitmek istediğim workshop ortamlarını birçok alanda epoksiden makremaya, boyamadan pançe kadar o ortamı ben Keşan'da yaratmak istiyorum. Eğlenceli vakit geçirebileceğimiz bir atölye yaratmak istiyoruz burada. Yani burada aslında sadece biz yeni objeyi boyamıyoruz. Tamamen eskiyle yeniliyoruz. Atmıyoruz, yeniliyoruz sloganı vardır. Eski sehpaları getirip burada dönüştürebiliriz. Malzemeleri buradan alıp siz evinize istediğiniz büyük gardıropları, mutfakları dönüştürebilirsiniz. Buradan onu danışmanlığını da veriyorum. Yani mutfaktan yatak odasına, balkona, evin her yerini aslında yenileyebiliriz.
Dönüştürebiliriz. Hani bütçemiz yoksa da bir lavaboyu, 4-5 bin liralık bir lavaboyu para ayırmak yerine onu daha kısık bütçeyle yeni hale de getirebiliriz.
Burada çok güzel vakit geçiriyorum. Çok eğleniyorum. İlk geldiğimde çok fazla eğlenebileceğimi zannetmedim. Yani sıkılacağımı zannettim ama sonra öyle olmadı. Daha çok eğlendim, vakit geçirdim. Boyadıkça yeni şeyler öğrendim. Esin ablam bana her şeyi öğretti. İlk başta çok büyük bir şeyle başladım. Yani sonra da hep büyüklerle devam ettim. Tepsi boyadım. Anneanneme şimdi ilaç kutusu yapıyorum.
El işleri güzel oluyor. Yani fırçayla hayata yöneliyormuşum gibi. Öyle bir şey yani. Yani hayal dünyası, güçlerimin dünyası gibi. Boyadığım her şey bana duygu veriyor. Ve evimde de çok güzel şeyler görüyorum yani. Harika. Zaman geçiriyorum. Hem de boş zamanlarımı iyi değerlendiriyorum. Harika bir yer yani.
Şu anda otopark yapıyorum. Daha önceden yaptıklarım da olmuştu. İlk helikopter yapmıştım. Küçükten büyüğe doğru gidiyorum. Helikopter, kuş evi, otopark. Burada zaman güzel geçiyor. İyi geçiyor. Önce boyama yapmayı öğrenmiştim. Stencil yapmayı öğrendim. Peçete dekupaj yapmayı öğrendim. Eskitme aksı sürmeyi falan öğrendim. Verniklemeyi öğrendim. Bence onlar da buraya gelsinler ve bir şeyler yapsınlar. Çok eğlenceli oluyor.
İnternet sitelerinde gördüğüm tablo, pano, işte boyama, eski yeni dönüştürme gibi şeyleri istiyordum ama bir türlü elim varmadı, yapamadım ve direkt karşıma geldi. Bu yüzden çok mutlu oldum ve bundan sonra da bu gibi şeyleri bırakacağımı hiç zannetmiyorum. Hayatımıza yeni bir renk kattı <laughs> Güneş Atölyesi diyorum. Büfede çalışıyorum. Çok canım sıkılıyor. Eve gidince bir şeylerle uğraşmak istiyordum ve bunları atölye sayesinde aktif duruma getirdim. Boş geçen günlerimi bir şekilde hayal gücümü yaratarak böyle boş vakitlerimi burada atölyede değerlendirmeye çalıştım. Yani çalışıyorum. Bundan sonra da çalışacağım ve arkadaşlarıma da öneriyorum. Çok güzel bir yer, gelsinler. Yani çok mutlu oldum. Herkese de tavsiye ediyorum yani.
İnsanlar burada evde kullanabileceği telekler, panolar, sunumluklar, kavanozlar yapsın ki ilerisinde benim hedefim de daha sonra tabii ki ben de el vermek istiyorum. Yanımda birilerini yetiştirip daha sonra duvar çalışmalarına gitmek istiyorum. Daha büyük projelerde yer almak istiyorum. Tabii bu sadece Keşan'da kalmayacaktır. Hani herkesin iyi anlamda adını duyurduktan sonra Türkiye çapında da özel çalışmalara gitmek istiyorum.